Buralar, buralarda bıraktı otobüs amca beni. Evden de ayrılmak ne kadar kötü bir şey. Ne yapacağım ben şimdi? Başka otobüse mi binsem? Otobüs durağına indim ama. Bakayım buraya bir arka taraflara da gideyim. Ay zıplaya zıplaya bir hal olduk ya. Burası neresi? Ana mezarlık. Mezarlık mı? Çok korkarım ben mezarlıktan. Burası da biri de gömülecekmiş. Ay, ay ben tekrar döneyim otobüs durağına. Allah'ım bu ne biçim yere getirmiş bunu ya. Allah Allah. Ana abla kullanıyor. Abla bakar mısın bu? Bu altı yüz on beşe gidiyor mu altı yüz on beşe?
Evet.
altı yüz on beşe gidiyor mu?
Evet gidiyor.
Tamam o zaman ben buna bineyim dur. Bunun kapısı nerede ya? Değişik değişik otobüsler geliyor. Aa, şunu otur şurasına gideyim ben. Bakayım. Ha, evet. Şimdi abla ben buraları pek fazla bilmiyorum. Sen beni en güzel yere götür. Nereye götüreceksin beni?
Oyun alanına götüreceğim.
Aa, oyun alanı çok güzel. Annem babam merak eder beni. Fazla uzaklara da götürme olur mu?
Olur.
Aa, ne güzel evler var. Anam adamı ezdik adamı. Abla adamı. Ana adam gidiyor.
Pardon.
Aa,
Oyun alanına geldik.
oyun alanı hemen buradan inelim dur. Sen de gelsene abla ya. Bizi buralara tanıt. Bizi bu evet ay kafam sıkıştı ya.
Peki.
Sen neredesin? Ha otobüs.
Buradayım.
Aa, bunlar kim ya?
Aa, onlar başka biri efendim.
Ha başka biri. Sen abla neredesin?
Buradayım, buradayım.
Ha, ha tamam tamam gördüm.
Buradayım.
Ha nereye gidiyor? Bu hola kim ya?
E, Hola başka biri efendim.
Bu, ben bir tane çizgi şey dizi film izliyorum. Selena, Selena. Sen ondan mı aldın ismini? Selena, Selena.
Yok, ben Selina yani. Annem babam koydu bana ismini.
Selena. Ha, biz buralarda niye dolanıyoruz ben anlamadım ya. Ha kaykayla abla gidiyor.
Ya şey, e, oyun alanına geldik, siz beni indirdiniz efendim.
Ha tamam. Şimdi ne yapacağız?
E, isterseniz oyun alanında oynayabilirsiniz.
Oğlum gidelim oyun alanına hadi bana göster.
E, gelin.
Zaten buraları hiç bilmiyorum ben.
Gelin.
Ha, neredesin?
Buraya, buraya.
Olur olur geliyorum ben peşindeyim ablacığım.
Burası oyun alanı.
Neresi oyun alanı? Allah ötüyor buralar ya.
Şey, çünkü e, motosiklet sürüyoruz oyunda.
Ha ben de diğerine bineyim.
Siz sürün, e, ben pek bu onları bilmiyorum.
Allah! Çok güzel.
Bundan da oynayabilirsiniz.
Ay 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 ay.
Bundan da oynayabilirsiniz.
Ay. Tamam ben de oynarım. Bu çok zevkliymiş ya. Ay dur bitir. Allah Allah.
E, bu da var. Bakın göstereyim.
Hangisi varmış?
Bu da. Bakın.
Bakayım. Ya ben senin ismini sordum da sen benim ismimi sormadın.
E, isminiz nedir efendim?
Benim ismim neydi be? Halil miydi? Hayri Hayri hatırladım.
Aa, tanıştığıma memnun oldum.
Evet ben de memnun oldum tanıştığıma. Kendi ismimi unutmuşum.
Allah Allah. Şimdi
Gelin isterseniz ben size her yeri göstereyim.
sen olur göster. Sen otobüsü nasıl kullanıyorsun ya?
Buyurun.
Ehliyet var mı sende?
Şey ben ben şeyim e, otobüs işte otobüs kullanıyorum, mesleğim bu.
Otobüs. Ha, meslek.
Şoför.
Anladım. Bu uzun kulaklı kim ya?
O baş o şeymiş, jobunda yazıyor yani mesleğinde.
Abla nereye gidiyorsun? Dur. Ha.
E, gelin şimdi dondurma yerini göstereyim.
Tamam, dondurma yiyelim ablacığım.
Gelin.
Geliyorum.
Burası ice cream dondurma.
Selena, Selena, askeri. Bana da bir tane, benim param yok abla. Bakıyorum cebime.
Ben sana bir sürü para veririm. Merak etme.
Verir misin? Bak ben şu kırmızılı çikolatalı, çikolata değil de böyle renkli renkli bir şey var ya, ondan verebilir misin?
Tamam. Buyurun efendim, bu paranız. Neyden istiyordun?
Kime veriyorsun? Şu renkli olanlardan abla.
Ee, şu bundan mı?
Ha evet ondan.
Hadi e, şöyle.
Şöyle yapalım tamam. Ha ben de aa çok güzel oldu. Hadi gidelim yine yürüyüşe. Beni mezarlığa götürme. Mezarlıktan çok korkuyorum. Ona bu kocaman araba ne ya? Aslında çok güzel. Hem yiyeyim hem oynayayım. Hem takip. Anam Selina'nın otobüsü.
Evet.
Bu otobüs de her yerde karşımıza çıkıyor.
Bu burası e, yani saçlarınızın yapıldığı yer.
Saçlar mı yapılıyor burada?
Evet.
Abla ben erkek kuaförüne gidiyorum.
Makyaj.
Ben erkek kuaförüne gidiyorum. Burada bayanlar kuaförü sanki. Benim burada eşim olmaz.
Ee, şey bu erkekler yok yani.
Ne? Erkekler yok değil mi?
Evet yok.
Benim de saçım çok uzadı ama olsun. Gözlerimi kapatıyor. Neyse.
Ee, hadi gelin.
Hadi geleyim.
Gelin.
Bu araba, ne yapıyorsun?
Deli ya o.
Ya nereye gidiyorsun bir o tarafa bir bu tarafa?
Deli deli. Deli deli.
Sen ne tarafa gidiyorsun?
Şey burası ay market.
Aa, neyse market.
Burası market.
Aa bu oto, bu da motosiklet çok güzel olmuş. Hangi abin acaba? Beni de bunu, ana her arabayı kullanıyor. Otobüs kullanıyor.
Gelin.
Geliyorum dur. Hemen hemen şu Allah.
Burası marketimiz.
Neresi?
Bura.
Bakayım. Benim biraz karnım aç abla. Param da yok. Yardım eder misiniz bana?
Tabii. Ee, gelin.
Heh, geleyim abla. Şu dondurmayı da dondurmayı da yeter.
Buyurun parası. Parası ne kadardı? Bir saniye Hayricim.
Heh.
Parası ne kadar? Tamam buyurun. Evet gelin.
Heh. Bak sandviç olacaktı sandviç.
Burada işte sepetlerimiz var.
Sepet. Ya eve alışveriş mi yapacağız? Benim karnım aç. Bir.
Hmm, tamam tamam tamam. Şimdi e, burada sandviçlerimiz var.
Nerede var sandviç?
Gelin buraya gelin.
Ha bak pizza varmış abla ya.
Gelin Allah. Gelin bakın burada.
Abla oyun mu oynuyorsun? Bir oyun alışveriş arabasının içine biniyorsun.
Hayır gel bir. <laughs> Gelin bir.
Allah Allah.
Bir gelir misiniz?
Ben buraya niye oturdum? Kalk. Dur.
Gelir misiniz?
Geliyorum geliyorum ya. Bu çocuk da peşimi bırakmıyor.
Çabuk gelin.
Deli midir nedir?
Gelin.
Geliyorum tamam. Evet.
Ee, şey burada şey sandviçlerimiz var.
Nerede? Hani bakayım. Aa tamam bunlardan olur olur. Sen bana bir tane bundan al. Ben çok seviyorum bunlardan. Ha oh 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 peynirli sosisli her bir şey var. Ya kardeşim beni arabana niye bindiriyorsun? Tık!
Tövbe estağfurullah ya.
Hadi gidelim.
Gidelim abla ya.
Başka bir yeri göstereceğim ben size.
Nereye göstereyim? Bak amca ters mi binmiş? Lan yaratıklar gibi her, her şey var burada ya.
Evet. Gelin. Gelin otobüse binelim.
Ben, ben dedim otobüse dedim binmeyelim dedim amcaya. Dur bakalım şuradan şuradan da.
Hadi gelin buraya.
Ha. Bakalım ne oldu? Tavan gözüküyor.
Burada
Ha. Evet.
şey, burada sinema salonumuz var.
Evet. Nerede sinema? Ben otobüste kaldım.
E, gelin gelin.
Geliyorum geliyorum dur.
Gelin.
Geldim.
E, sandviçiniz daha bitmedi mi?
Neredesin ha? Ya bitiriyor dur az kaldı şimdi.
Tamam.
Tamam bitti. Aldım hallettim ben.
E, gelin.
Nereye geldik?
Bakın burası sinema salonu.
Sinema ne abla? Annem beni pek fazla götürmüyor sinema. Burası karanlık ben çıkıyorum.
Ay, <laughs> tamam.
Ya.
Korkmayın korkmayın. Gelin.
Vallahi ya. Ya benim yaşım buralarda oynamaya yetmez. Gene kayboldum.
Gelin gelin.
Nereye gitti bu ya?
Gelin otobüsteyim.
Otobüsle git abla ezecek bizi ya. Allah Allah.
Hadi gelin gelin.
Geleyim dur bakayım. Sizin okulunuz okulunuz yok mu ya?
Ya var, şimdi ben onu da göstereceğim.
Nereye göstereceğim?
Ya gelin. Şey durun.
Allah çıktım içinden.
Gelin.
Bu nasıl otobüs? Hayalet otobüs gibi. Şuradan tekrar biniyorum.
Gelin gelin.
Geliyorum geliyorum. Ha evet.
Ee, sakın çıkmayın oradan.
Yok çıkmam.
Burada şey benzinlik <laughs> benzinliğimiz var.
Evet.
Ee, sonra zaten şu önü göstermeyeceğim. Orada keyif yeri.
Abla dikkat et trafiğe. Ehliyeti sen neden aldın? Bas gaza bas.
Aldım.
Benim babam bile senden iyi kullanıyor.
Burası huzur evi.
Neresi? Neresi? Ana içinde hoplayarak çıktı içinde.
Burası huzur evi.
Huzur evi. Huzur mu buluyoruz burada? Ne oluyor?
Huzur evi, huzur.
Huzur evi ne demek ya?
Ya huzur evi bilmiyor musunuz?
Ne oldu? Bir iniyorum bir biniyorum abla ben anlamadım ki.
Hadi gelin gelin binin.
Neyse biniyoruz hadi bakalım.
Burada sokaklarımız var.
Nerede sokaklar var?
Burada sokaklar var.
Eee?
Ee, şöyle inelim.
Nereden iniyoruz?
Burada hastanemiz var.
Allah! Abla frene bas! Hastaneye gireceğiz vallahi dur.
Hastanemiz var.
Nerede hastane var ya?
Burada hospital yazıyor.
Eee? Ha, hospital. Hospital ne be?
Bu <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun be?
hospital.
Hospital ne?
Hastane, hastane.
Ha, annem bana ha.
Burada mezarlığımız var.
Beni beni mezarlığa getirdi ya. Ben kaçıyorum mezarlıktan.
Burada şeyimiz var.
Mezarlığa git. Abla sür sür. Bu tarafa sola doğru dön.
Tamam.
Ha? Ha.
Ee, burada oyun yeri var işte.
Neresi onun yeri?
Burası polis yeri.
Ha.
Polis.
Nerede polis? Abla beni polisler arıyor.
Polislerin yeri.
O yüzden hiç bulaşmayalım.
Aa, tamam.
Uzak dur.
<laughs> Tamam.
Ne güldün ya?
Ee, neden arıyor ki?
Allah Allah. Ya ben evden kaçtım.
Burada şeyimiz.
Ayıptır söylemesi.
Tamam tamam.
Ha.
Şey, e, burada şeyimiz var.
Ne tamam.
Okulumuz var.
Nerede şeyimiz var?
Okulumuz burada.
Nerede okulumuz? Nerede?
Burada.
Ben abla okula gidemedim. Beni okula gezdirir misin?
Peki gelin.
Annem tam beni gezdiriyor. Hop.
Gelin.
Neredesin?
Buradayım.
Abla ha. Allah razı olsun abla.
Hadi gel.
Hadi gezdirelim bakalım. Evet.
Hmm, gelin.
Evet. Geliyorum geliyorum ben.
Tamam.
Sen takip et bak ya. İçimden geçti.
Gelin.
Hayalet gibi ablaşım valla. Şu o kapıyı da açalım. Hop. Bundan da içinden geçtik. Ha.
Evet, burada şeyimiz var.
Aa, seksen sekiz var, iki var.
Evet.
Ders neymiş ha?
seksen sekiz bölü iki yani matematik.
Ha, ben ilkokul bire okuma yazmayı yeni öğreniyorum abla.
Valla ben de şey pek size öğretmenlik yapamam çünkü öğretmenlik bilmiyorum.
Ha, evet.
Neyse gelin üst katı göstereyim.
Alo tamam, üst kata bakayım. Okulu mu alacağız, ne yapacağız anlamadım ki, üst katı gezdiriyor.
Hayır, üst katı gezdiriyorum çünkü siz okulu gezdirmediniz.
Ha. Dedim vallahi evet.
Ee, burada tuvaletlerimiz var.
Nerede var?
Burada.
Dur çok sıkıştım. Boş ne göz ne? Ay ben bununla oku.
Boys burası.
Boş ne mı? Dur.
Erkek.
Dur gireyim. Sen girme abla, ben bir ihtiyacımı göreyim.
Tamam.
Buradan bakayım. Fış. Allah fış fış fış. Lan Allah fış fış. Etraf attı abla. Allah. Anne önceden annem yaptırıyordu. Annem de olmadı. Her taraf attı. Neyse. Şuradan elimizi de mi yıkayacak? Ne yapacak? Şuradan bakayım. Aynadan kendimizi. Anam ben yokum. Hayalet mi? Ne çıktım ben buraya?
Gelin artık. Okul kapanma saati geliyor.
Ay tamam abla. Kapanma saati mi? Abla beni yatacak bir yere götürsene. Ben uykum geldi.
Tamam gelin.
Nereye geleyim?
Gelin gelin.
Gelin gelin.
Gelin.
Bak ya.
Evet.
Ha. Abla beni bir tane eve götür orada.
Gelin bakalım.
Ben orada uyuyayım. Sonra sabah kalkar ben tekrar yoluma devam ederim. Olur mu?
Ee, aslında benim evimde kalabilirsiniz.
Sizin evinizde mi?
Evet.
Eviniz nerede sizin?
Ee, göstereceğim.
Olur. Olur abla. Daha çok var mı?
Yok.
Yok mu?
Bir on dakika sonra olur.
on dakika mı? Nerede oturuyorsun abla? Boğazın karşısında mı?
on dakika sonra. Geldik.
Aa!
İnebiliriz.
Tamam ben iyiyim. Çabuk geldik eve ha. Burada da başka ablalar varmış. Onlarla konuşayım ben. Abla selamun aleyküm. Bu ne ya? Bana bakıyor öyle. Kızım boş boş ne bakıyorsun? Selamına.
İşte benim evim.
Hani evin nerede? Vay ablam ne güzel yerde oturuyor. Selena pardon Selena. Bakalım.
Ben bunu park edeyim.
Sen onu fark et. Ben şu evdeki başka abiler var mı ya? Bir oraya bakayım.
Yok yok, benim evim bu.
Bakayım. Dindon.
Evimin kapısı açık.
Açık mı?
Açık açık.
Anam hırsızlar diyor ya ablam sen niye böyle yapıyorsun ya?
Kapatıyorum kapatıyorum.
Kapatacak mısın?
Evet. Durun bir saniye.
Hadi kapat. Sen nereye gittin ya?
Şey, otobüsümü park ettim de şeye.
Ha garaja park ettin. Ana ablaya bak ne zenginmiş bu. Ha, kapı da açılmıyor. Nasıl açacağız ya?
E, açılmıyor mu kapı?
Burasını açamadım ben.
Gelin.
Bunlar nasıl açıyor?
Nere, neredesiniz siz?
Ben içeride tam giriş yerdeyim.
Ha, orada mısınız? E, tamam.
Bana açılmadı burası.
Şey, her, şey, e, isterseniz siz uyuyun.
Onu bana yatak yatak yerini gösterir misiniz?
Gelin.
Bakalım.
Hmm.
Çok çıktık abla ya.
Bura.
Neresi?
Gelin.
Nereye gittin abla? Evde çok büyük ha. Ee, nereye?
Bura.
Oo ne güzel vallahi. Ha tamam ben burada.
Bura.
Oh çok güzel ya. Ben burada uyurum ablaya. Abla çok teşekkür ederim. Sabaha görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Güle güle.
Ben uyumaya gidiyorum.